Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli arkadaşlar, dün akşam Aşure gecesi sohbetinde size söz verdiğim istiğfarı okumak istiyorum. Ee, biliyorsunuz her kim bu istiğfarı yirmi beşer kere veyahut da bir rivayet yirmi yedi kere okur ise Allah'ın izniyle canına, malına, evine, ailesine, çoluk çocuğuna, hatta bulunduğu şehre dahi istemediği bir şey vakı olmaz. Biiznillah. İşte görüyorsunuz her taraf yanıyor. Allah muhafaza eylesin, depremler oluyor. Allah'a sığınmak lazım, istiğfar etmek lazım. Mevla Teala Hazretlerimiz ayet-i kerimede zaten beyan ediyor. Ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum ve ente fîhim ve mâ kânallâhu mu'azzibehum ve hum yestağfirûn. Ey Habibim, sen onların içlerinde olduğun müddetçe ben onları azap edecek değilim. Onlar istiğfara devam ettiği müddetçe ben onları azap edecek değilim. Dolayısıyla istiğfar etmek lazım. Hele de şimdi bugün Aşure gününde bu istiğfarı mutlaka yapalım. yirmi beşer defa. Ee, yavaşça okuyayım, siz tekrarlarsınız. Durdurarak e, tekrar etme gayret edersiniz. Ee, istiğfar şu şekilde. Estağfirullah ellezî la ilahe illa huve'r-rahmaner-rahimel hayyel kayyumellezî la yemutu ebede ve etubu ileyh rabbiğfirli. İnşallah bunu yirmi beşer defa veyahut da yirmi yedi defa yapalım. Allah hepimizi affeylesin. Aşure gününüz, günümüz mübarek olsun. Gazze'nin, Filistin'in, Doğu Türkistan'ın, Myanmar'ın kurtuluşuna, bütün müminlerin, mazlumların kurtuluşuna vesile olsun. Zalimlerin kahrına vesile olsun. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin.